Merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş oynayanlar için oyunun introsunda bulunan Rockstar Games logosunun nasıl kaldırılacağını ve oyuna nasıl daha hızlı girebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle Notepad plus plus programına ihtiyacımız bulunmakta. Kendi sitesinden download diyerek sistemimize setup dosyasını indiriyoruz. Zaten çok ufak bir dosya. İndirelim. Programı kuruyoruz. İki next finish. Başka zaten gereksiz bir şeyler yok. Çalıştırmasak da olur. Bitirelim. Daha sonra oyunun lokal dosyasına girmemiz gerekiyor. Bunun için dosya konumunu aç diyoruz. G T A beş dosyasını önce sağ tıklayıp salt okunur olup olmadığını kontrol edelim arkadaşlar. Çünkü üzerinde değişiklik yapacağız. Salt okunurda tik varsa bunu kaldırıp tamam diyelim. Daha sonra bunu sağ tıklayıp Notepad plus plus'la açalım. Çok karma karışık bir şey gelecek ama bunun içinden ufak bir kelime mi diyeyim artık, ne diyeyim, cümle mi diyeyim veya neyse, bunu arattırıyoruz işte. Ara değil. Bu kısma yapıştırıp sonrakini bul diyoruz. Bizim cümlemizi buldu aradığımızda. Burada logos kısmına ben Pogos yapıyorum. Daha sonra zaten kırmızı şekilde kaydedilmedi. Kaydet diyorum. İşlemimiz bu kadar. Bundan sonra logo görünmeyecek. Artık oyuna girip testimizi yapabiliriz. Direkt Rockstar kısmını at-, atlayıp oyunumuza geçtik. Görüldüğü gibi artık oyunu çok rahat bir şekilde oynayabiliriz. Kafadan on saniye kadar bir süremizi kısalttı. Tamamdır. Daha fazlası için polat dugan nokta com web sitemi ziyaret edebilirsiniz.